Şuna bakın. Yolunu kaybetmiş ucube benim bahçeme düşmüş. Ben de bu kötü koku nereden geliyor diyordum.
Merhaba Nelson.
Dostum ucubeye bak, onu partiye davet ettiğimi sanıyor. Utanç verici.
Ya, okuldaki herkesi davet ettiğin için ben de düşündüm ki...
Evet, sen hariç herkes. Senin kadar çirkin birini partimde isteyeceğimi nereden çıkardın ha? Bak şuna ne dersin? Partiye gelmek mi istiyorsun? Önce bir şey yapmalısın. Lanetli cinayet ahırında 10 dakika geçirmelisin.
<laughs>
Partinde beni istemiyorsanız sorun değil. Neyse, teşekkürler.
Hey, hadi ama Will. Hayatın boyunca ezik mi olmak istiyorsun? Bu parti senin için işleri değiştirebilir. İlk defa uyum sağlayabilirsin.
Ben oraya girmeyi gerçekten istemiyorum. Olabilecekleri düşünmek beni korkutuyor.
O zaman bizim yapmamız gerekecek.
Ne oluyor? Nelson dur lütfen.
Hey, hey, hey Nelson.
Dur lütfen Nelson. Hayır
Hadi. Hey.
10 dakika.
lütfen dur.
10 dakikacık.
Yapma lütfen Nelson.
Bir şey olmayacak.
Hadi ama.
Hadi.
Hey Nelson dur.
Nelson bak şaka yapmıyorum. Dur lütfen durur musun?
Hey Nelson.
Bak çok ciddiyim
Hadi.
Bak sadece eğlendiğimizi biliyorum.
Nelson. Nelson dur lütfen yeter. Hayır
Nelson çok aşırıya
Hadi.
lütfen bak çok ciddiyim.
kaçıyorsun.
Onunla birlikte ahıra girmek istemiyorsan kapıyı aç çabuk.
İmdat lütfen. Nelson durur musun? Lütfen dur artık. Lanet olsun dur. Hadi ama Nelson dur. Dur. Aa. Nelson lütfen. Nelson. Çıkar beni lütfen.
Belki de onu çıkarmalıyız.
Nelson.
Kapa çeneni aptal.
Nelson.
Bir süredir içeride. Belki de bir kontrol etmeliyiz.
Bana o çocuğu önemsediğini sakın söyleme. Ona bu kadar değer verdiğine göre seni de oraya atabilirim. Ben de öyle düşünmüştüm. Seni korkak. Ah. İğrenç. Annen neden gitmiş belli oldu. Her gün böyle iğrenç bir yüze bakmam gerekse ben de kaçardım.
Ben özür dilerim. Bela çıksın istemiyorum. <coughs> Beni zorla soktular. Burada yaşadığınızı bilmiyordum. Bu yardımcı olabilir. Buyurun.
Sorun olmayacağına emin misin? Peki seni buraya kim kapattı?
Bayağıdır içeride. Ben eve giriyorum. Bu aptalca. Angelica şimdiye gelmiş olmalıydı.
Peki, görünen o ki şu aptal ahıra girecek bir adam gibi adam ben varım. Hey aptal! Hala orada mısın?
Nelson ve ben eskiden arkadaştık. Oyun oynamaya bize gelirdi. Akşam yemek yerdik. Ama liseye başladığımızdan beri çok değişti o. Popüler çocuklarla takılmaya başladı. Ve sonra beni dışladı.
Peki neden bu partiye geldin?
Bilmiyorum. Sadece bir kez olsun eğlenmek istedim. Her neyse. Nelson cehennemde çürüyebilir. Umurumda değil. Hak ettiği bu.
Kızgın olmakta çok haklısın. Ama başkasının kötülüğünü istemek bir çözüm getirmez. Bulunduğun durum ne kadar zor olursa olsun. İntikam almayı hak ediyorsun. Ama bu sefer de ondan farkın kalmaz. Ve sen onun gibi değilsin. Boş ver gitsin. İhtiyacı olduğunu düşünmediği bir arkadaş ol.
İyi de neden? Bunu hak etmiyor mu? Tek yaptığı şey lise hayatımı kabusa çevirmek ve bunun değişeceğini hiç sanmıyorum.
Belki. Ama belki de bir şeyler değişir.
Eğer birine bundan bahsedersen ön dişlerini sökerim.
Bu fotoğrafı çektirdiğimizi hatırlıyorum. Birlikte takılıyor ve Red Attack izliyorduk. Güzel zamanlardı.
Evet. Hala bende bütün bölümler var biliyor musun?
<laughs> Lanet olsun. <laughs> Neden bir anda tekrar izleyesim geldi ki?
Çünkü bu tescilli bir klasik. <laughs> Sally Rangerfield'ın ikonik lafından bahsetmiyorum bile.
Parlak pantolonunu tut kaptan.
Parlak pantolonunu tut kaptan. <laughs> Evet.
Geliyor musun? Nasıl bittiğini duymak istiyorum.
Olur, tabii. Hemen geliyorum. Hey, Owen. Partileri sever misin bilmiyorum ama